Sağlı sollu biri şöyle bir tokatlama listesi yapsa da rahatlasak ya. Ama evlatları istese bir 10 bin lira vermez. Ve yemeğin ortasında bütün gerçekleri ortaya çıkardı. Maşallah şöyle yapalım. En içimin yağının eridiği kısımda Ünal evinde bir deprem oluyor. Biri Apo'ya yapılması gerekeni yaptı. Daha fazla spoiler vermemek adına şu an burada durmak zorundayım. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Harika bir gün çünkü Kızılcık Şerbeti'ni konuşuyoruz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Çünkü herhalde böyle haftalardır, belki de uzunca bir zamandır, sezonlardır beklenen bir şey yaşandı bu bölümde. Apo tokatlandı. <laughs> Biz en son geçen sezon Fatih'te bu hazzı ve zevki yaşamıştık. Bu hafta da nihayet biri Apo'ya yapılması gerekeni yaptı ve biz o rahatlatıcı anı izledik. Hemen neler olmuş hızlıca bir konuşalım ve bizi neler bekliyor masaya yatıralım. Başlıyoruz. Şimdi bu bölüm asıl olayımız tabii ki Pembe'nin Işıl'ı rezil etmesi ve Apo'yu böyle sağlı sollu tokatlamasıydı. O anları izleyeceğiz birazdan ve uzun uzun konuşacağız. Çünkü bu olay itibariyle bu haftadan sonra çok ortalık karışacak. Yani zaten ufak spoilerlar etrafta dolanıyor. Doğru mu değil mi bilmiyoruz. Çünkü bir sürü iddia da atılıyor ortaya Pembe'yle, Apo'yla, Işıl'la alakalı. Doğru olan kısımları da var, doğru olmayan kısımları da var. Ama şunu söyleyebilirim ki Kızılcık Şerbeti'nde hiçbir şey bir daha eskisi gibi olmayacak. Bu tokattan ve bu Işıl, Apo, Pembe olayından sonra. Biz oraya gelmeden önce ufak ufak bir hemen hızlıca bölümü özetleyelim. Şimdi Kılmer'le başlayalım. Çünkü en son Kılmer'in biliyorsunuz bebeği böyle düşme tehlikesi atlattı. Kıvılcım'ı biz kanlar içinde baygın bir şekilde bırakmıştık bir önceki bölümde. Ama bu bölümde gördük ki bebeğin de sağlık durumu iyi, Kıvılcım'ın da sağlık durumu iyi, Ömer de rahatladı. Çiftimizle ilgili hiçbir sorun yok. Hatta bu bölüm tekrardan masa başında oturup konuşmaya <laughs> başardılar. Biliyorsunuz Kılmer'in en büyük özelliği ne? Ne olursa olsun dizide kıyamet bile kopsa bir şekilde bu ikili oturup beraber yemek yiyor ve konuşma güzel bir şekilde devam ediyor. Hiçbir şey onları etkilemiyor. Özetle bunu söyleyeyim. Maşallah şöyle yapalım. Onlarla ilgili bir sıkıntı yok. Kılmerciler mutlu. Tek sıkıntı Beril. Şimdi Beril kısmına bir gelmek istiyorum. Çünkü Beril artık böyle ufak ufak ya da ufak ufak demeyeyim, bu bölümde net bir şekilde deli olduğunu biz anladık. Tuhaf bir kadın. Biliyorsunuz Kıvılcım'ın tuhaf bir takıntısı var. Kendi kendine konuştuğunu gördük biz bu bölümde. Karşısında biri varmış gibi konuşuyor. Bebeğini kaybetmiş, geçmişiyle ilgili bir şeyler öğrenmeye başladı. Tam anlamıyla yani bir Cemal'in dişi versiyonu gibi bir şey olmaya başladı. Tabii Kıvılcım'ın bundan haberi yok. Ömer'in bundan haberi yok ve onlar için bir tehdit aslında. Henüz bu bomba patlamadı ama patlamayacağı anlamına tabii ki gelmiyor. Biliyorsunuz ki Beril geldiyse Kızılcık Şerbeti'nde bir bomba patlayacak ve Kılmer'i de bu etkileyecek. Ne zaman etkileyecek, ne olacak merakla bekliyoruz. Şimdi o olay bir cepte. Gelelim ikinci olayımıza, Doğufat cephesine. Şimdi Doğufat. <laughs> Doğa ve Fatih. Yani bir hafta Fatih'e söyleniyoruz, bir hafta Doğa'ya söyleniyoruz. Bir hafta Fatih, bir hafta Doğa. Yani al birini vur ötekine. Gelin kaynana arasındaki çatışma tekrardan gündeme geldi. Nilay sürekli Doğa'ya laf sokuyor. Doğa altta kalmamaya çalışıyor. Fatih arada kalıyor derken Doğa Fatih'in yine evliliğinde böyle ufak ufak çıt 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 çıtlar başladı. Neden? Çünkü Fatih Doğa'yı savunamıyor. Doğa diyor beni niye korumuyorsun? Olaylar böyle böyle büyüyor gidiyor. Bir de bu bölümde Doğa gitti dedi ki ben hastaneden sahte rapor alacağım. İşte o Japonya tatilinin parasını bu şekilde geri alabilirim dedi. Ama alamadı tabii ki çünkü rapor alamadı. İşte olayı Abdullah duydu. Abdullah tekrardan homur homur bağırdı Fatih'e, tuhaf tuhaf şeyler söyledi. Olay eve de sıçradı. Yine Doğa işin sonunda yani zor durumda kaldı. Bu aralar Doğa hangi adımı atsa başında bir olay patlıyor. Üzülmeye başladım kızı. Çünkü aslında bu rapor olayını iyi niyetle yapmıştı yani parayı geri almak istiyordu. Ama şunu söylemek istiyorum Doğa. Madem bu parayı alabiliyordun, sana o bankadan mesajlar gelirken gidip alsaydın ya bacım. <laughs> O zaman olaya müdahale etseydin ya, o parayı alıp da borcunu ödeseydin ya, en azından yalı elden gitmezdi. Ama maalesef yalı elden gitti. Bakalım Doğa ve Fatih'in sonu ne olacak? Çünkü bu kadar kaos, bu kadar kıyamet tabii ki onların da evliliği bir noktada etkileniyor. Zaten evde herkes karman çorman, ilişkiler karman çorman, tuhaf bir yere doğru gidiyor olay. Şimdi gelelim asıl olayımıza, Pembe ve Abdullah cephesine. Şimdi bu bölümde Pembe Abdullah'ın onu aldattığını öğrendi. Apo Bey bir de gitti ne yaptı? Bu hafta Işıl'ı ev tuttu. Evi de şöyle gösterelim. Böyle güzel, hiç de normal bir apartman dairesi tutmuyor beyefendi. Hep böyle büyük büyük evler, havuzlu havuzlu villalar tutuyor. Ama evlatları istese bir 10 bin lira vermez pis adam. <laughs> Apo bizim buramıza kadar getirmişti ama bu bölümde sağ olsun Pembe biraz içimizi rahatlattı. Çünkü Pembe olayı öğrendi. Olayı nasıl öğrendiğini söylemiyorum. Hepinizin bildiği üzere tabii ki de nasıl öğrendi. Nilay olayı patlattı. Zaten aksini kimse düşünmüyordu.
Babam seni aldatıyor. Hem de kimle biliyor musun? Işıl Hanım'la. Işıl'la mı? Evet. Gözümle gördüm. Babam da inkar etmedi zaten. Git kime söylersen söyle, senden mi korkacağım dedi. Bu sefer babamın kimseden çekincesi yok. Babam bu sefer her şeyi göze almış.
Nilay olayı patlatınca Pembe de hemen bir plan yaptı ve bütün aileyi otelde bir yemeğe topladı ve yemeğin ortasında bütün gerçekleri ortaya çıkardı. Bir de Apo'ya şöyle okkalı bir tokat attı. Biri şöyle bir tokatlama listesi yapsa da rahatlasak ya. Hemen o anları bir izleyelim.
Pembe Hanım kendine gel.
Sus! Rezil!
Böyle <laughs> rahatladım gerçekten. Apo'nun orada sarsılmasıyla da bunu beklemediğini zaten gördük net bir şekilde ama hak etmişti. Bunu Pembe'nin daha önce yapması gerekiyordu. Tabii bundan sonra bir de boşanması gerekiyor ama maalesef boşanmıyor. Biliyorsunuz Pembe ölürüm de boşanmamcı bir kadın. Bu şekilde de devam edecek. Işıl rezil oldu ya ama yani bayağı rezil oldu. İyi oldu mu? İyi de oldu ya gerçekten. Yani yüzsüz. Bir de bu tanıtımda görmüşsünüz de diyor ki ben Alev'e benzemem. Onu anladık zaten Alev'e benzemediğini. Sen daha yüzsüz ve gurursuzsun. Bu bölümde daha da yüzsüz Daha da gurursuz ve daha da tehlikeli olduğunu göreceksiniz. Çünkü Işıl öyle şeyler yapacak ki diyeceksiniz ki bu kadın nereden geldi? Cehennemin içinden mi böyle uçup da diziye düştü? O kadar fena şeyler yapacak yani. Bir kere ikisi, yani Pembe ve Işıl arasında resmi bir savaş başlayacak. Çünkü Pembe Işıl'ın evine gidecek ve ona gözdağı verecek. Işıl da ona bir misilleme yapacak.
Boşanma falan olmayacak. Abdullah bana aşık. Sana sadece acıyorum. Ben ölmeden sana huzur yok. Şimdi kapatma evinde otur, tadını çıkar. Allah'ın cezası!
Söyleyemiyorum ne yapacağını ama bir şeyler olacak işte, öyle söyleyeyim. Pembe tabii ki dediğim ya hani boşanmamcı biri diye. Şimdi boşanmamcı biri olduğu için bu bölümde ne yapıyor? Fake bir kalp krizi geçirecek. Tanıtımda da onu görüyorsunuz. Nilay işte diyor ki annem yarın kalp krizi geçirecek. Nilay ile ortak olup bir plan yapacaklar ve fake bir kalp krizi geçirecek Pembe. Bunun sonucunda bütün aile bir araya toplanacak. Bakalım Abdullah ne yapacak? Çünkü herkes Abdullah'ın üstüne gidecek tabii ki senin yüzünden oldu diye. En içimin yağının eridiği kısımda Nursema babasına diyor ya, sen bana diyor ahlak dersi veriyordun diyor. İşte bu anı çok bekliyorduk ama benim içimde hala ukde kaldı. Keşke bu olayı Nursema patlatsaydı. Yani en azından şu otelde o büyük masada Işıl ve Abdullah rezil olurken Firaz'la Nursema da keşke olsaydı. Bu biraz benim içimde kaldı gerçekten. Ama bu bölümde Nursema babasıyla bir şekilde yüzleşiyor. Tabii Fatih ve Mustafa da tepkisini gösteriyor. Ama bu hikayede en büyük yanan yine kim oluyor? Tanıtımda da anlamışsınızdır. Doğa oluyor. Çünkü yani bütün cephe Doğa'ya alınacak. Artık bu arada bu konu Pembeyle de sınırlı kalmayacak. Ünal ailesinde Doğa'ya başka cephe alanlar da olacak. İlerleyen haftalarda izleyince görürsünüz zaten. Ufak bir ipucu buradan verelim. Doğa'yı o evde daha çok zor günler bekliyor. Fatih bakalım bu noktada ne yapacak? Fatih'e de çok güvenmeyin diyorum ben. O tarafla ilgili çok maalesef iyi söyleyebileceğim bir şey yok. Gelelim asıl bombaya. Şimdi Abdullah kamyon <laughs> çarpıyor. Yani üzülmedik de ama hani bir ne oluyor diye şaşırdık. Çünkü şimdi Pembe hastanede gözüküyor, yoğun bakımda. Abdullah kamyon çarpıyor. İkisi de hastaneye kaldırılıyor. Ne oluyor bu dizide? Ünal evinde bir deprem oluyor. Özetle bunu söyleyeyim. Daha fazla spoiler vermemek adına şu an burada durmak zorundayım. Ama emin olun öyle bir bölüm izleyeceksiniz ki şok olacaksınız. Dolanan bir haber var biliyorsunuz, işte Pembe ölüyor mu, Pembe ölecek mi, ne olacak, ne bitecek diye. Bu hafta göreceksiniz. Yani bu bölümü izleyin, öyle söyleyeyim. Cuma akşamı saat 20'de Show TV'de Kızılca Kıyamet kopacak. Hep beraber ekran başında izleyip görelim. Ve bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.